Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugünkü video konumuz pileli sineklik revize, yani tamir olayı. Ee, şöyle söyleyeyim arkadaşlar, birçoğu e, insanların bilmiyor. Örnek veriyorum, pileli sineklik için konuşuyorum. Pileli sinekliğin ipi ya da tülü yırtıldığı zaman komple değişecek e, zannediyorlar. Ve arayan, aradıkları firmalarda e, bazen bazı firmalar komple değişmesi gerekiyor, tamiri yok diye bilgiler veriliyor. E, onunla ilgili video hazırlıyoruz arkadaşlar. Şu anda şöyle söyleyeyim. Pileli sinekliklerin bu pencere mesela. Bakın bunu komple biz revize ettik. Revize nedir arkadaşlar? Bilmeyenler için söyleyeyim. Tamir ettik, yani yeniledik. Şöyle söyleyeyim. E, şu profiller alüminyum arkadaşlar. Bunlara hiçbir şey olmaz. Peki pileli sinekliklerde genelde ne gibi sorunlar olur? Birinci sorun ip kopma olayı olur arkadaşlar. Şu kılavuzlar iyi açılmazsa zamanla ip kopartır. İkincisi ne olur? Çok aşırı güneş alıyorsa, tül de kalitesiz ise tülü gider. Yani yırtılır, öyle söyleyeyim. Ee, onun dışında ne olabilir arkadaşlar? Tekrar söyleyeyim şu şekilde. Ee, bakın şöyle, hatta şöyle bir tane alayım numune, size göstereyim. Buradan görünmüyor çünkü. Şu şekilde. Şöyle göstereyim. Heh. Bakın bu kanatın şu şekilde gidip gelmesini sağlayan parçayı göstereceğim şimdi. Buradan net görünmüyor. Şu plastik aksam. O da budur arkadaşlar. Şu şekilde. Bu tekerleklidir. İp şu şekilde aradan geçer. Yani e, hiçbir şekilde ipin hiçbir yere takılmaması gerekiyor. Bu makaralar zamanla kalitesiz olduğu için bazı firmalar kalitesiz kullanabiliyor arkadaşlar. Veya zamanla gidebiliyor, öyle söyleyeyim. E, makara kırılır. Ondan dolayı değişim gerekebilir. Şimdi arkadaşlar bu sineklik örnek bir sineklik. Bu sinekliğimiz geldiğinde sadece profilleri vardı. Hatta şu kanat kısmı, kanat diyoruz buna. Bakın bu kasa, şu çalışan kısma şöyle göstereyim. Şu çalışan kısım var ya, bakın şu anda oynattığım kısım, bu kanat diye geçiyor. Şu profil kanat diye geçiyor. Diğer çerçeve kısmına da kasa deniliyor, bilginiz olsun. Sadece e, kasası geldi. Kanadı yoktu. Tülleri hiçbir şey yoktu. Aksesuarları dahi yoktu. Bu, bu arada bahsettiğim pileli sineklik modeli Mavi Ay diye geçiyor. Şöyle netleştireyim. E, bunlarda bir de Emre serisi var. Emre dediğimiz o da köşe kısmı karedir. Onun haricinde birkaç tane daha firma var ama onun parçaları bulunmuyor arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Yani her yerde yok. Genelde piyasada en çok kullanılan bu e, sistem Mavi Ay ve Emre'dir.
E, bunu çoğu firma yapıyor zaten, bilginiz olsun. Örnek veriyorum, e, pileli sinekliğinizin ipi koptu ya da tülü yırtıldı. Komple değişmesine gerek yok arkadaşlar. Tülü değişip tekrar ne kadar kullandınız? Örnek veriyorum dört sene, beş sene neyse artık e, ne kadar kullandıysanız. E, eğer tülü kaliteli ise, ipi de kaliteli ise, kullanılan, yapılan işçilik de kaliteli ise bir o kadar daha kullanabilirsiniz. Yani komple yenilemenize gerek yok. E, bu arada e, bizim yerimiz Ataşehir'de, İçerenköy'de, Anadolu yakasında İstanbul'da. E, buraya getiren müşterilerimiz oluyor YouTube üzerinden. E, onlar da burada tüllerini değiştirip teslim ediyoruz. Yani aşağı yukarı buraya getirdikleri zaman hani bayileri de biz çalıştığımız için yoğunluk da olsa hani bir yarım saat, bir saat içinde değiştirip teslim ediyoruz. Bilginiz olsun. Hani Anadolu yakasında oturanlar, bize ulaşma şeyi e, imkanı olanlar için böyle bir fırsat olabiliyor. Onun haricinde şehir dışında olanlar da mavi ay yapan firmayı hiç uğraşmadan şu şekilde köşe kısmının resmini çekin. Atın firmaya. Böyle böyle bir pencere ya da kapı. Büyük olanları kapı diyoruz. Bu pencere mesela biraz daha küçük ölçüsü. Yani seksene iki metre, yüz doksan, yüz yetmiş olanlar kapı diye geçiyor. Belirtirsiniz. Ee, yani tül değişilecek gibilerine size bilgi verirler arkadaşlar. Ee, şimdi bunun, bu sineklikte yapılan işlemi söyleyeyim arkadaşlar. Sadece kasa geldi bize. Buna kanat ekledik. Şu şekilde göstereyim. Bu transfer diye geçiyor renk olarak. Bir de bunun düz rengi var. Düz rengi tercih ediliyor. Sebebini de söyleyeyim arkadaşlar. Bu transfer olanlar, desenli olanlar daha pahalı fiyat olarak. Biz bunları ne yaptık? Aksesuarlarını değiştirdik. Komple aksesuar zaten yoktu. Şu şekilde kanat makarasını değiştirdik. Kıl fitil diyoruz arkadaşlar buna. Bu ne işe yarıyor? Örnek veriyorum, şu şekilde kapandı. Tam oturmasa bile bu şekilde kapalı konumda sinek geçmez aradan. Kıl fitil onu engelliyor. Ee, onun dışında tülünü değiştirdik. İpi de zaten tülüyle beraber yenileniyor. Ve bu şekilde revize etmiş olduk. Şöyle kapatayım. Ee, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Kapılarda da aynı işlem yapılıyor. Hiç fark etmiyor. Akordiyonlarda e, buna neyde, neye dikkat edeceksiniz? Yaptıracağınız firmalara özellikle söyleyin. Tülünü uzun kestirttirin arkadaşlar. Neden? Hemen şöyle göstereyim. Şöyle sinekliğimi kaldırdım. Bakın şu alt kısmı gördünüz mü? Hemen hemen profile değiyor. Çoğu firma buna dikkat etmiyor arkadaşlar. Bir daha uzun kesiyor. Yani profille tül arasında aşağı yukarı yarım santim, bir santim boşluk kalıyor. Oradan da sinek geçiyor. Bilginiz olsun. Özellikle bunlara dikkat edin arkadaşlar. Yaptırdığınız firmaya. Ee, onun dışında neye dikkat edin? Mümkün mertebe garanti almaya çalışın arkadaşlar. Ee, garanti veriyor musunuz diye belirtin.
Sinekliğe garanti olmaz, sinekliğe garanti mi verilir diye bilgi verilirse o firmadan uzak durun arkadaşlar. Şöyle öyle söyleyeyim size. Çoğu firma zaten e, kendisi yapmıyor, dışarıya yaptırıyor. E, size alır sizden. İmalatçı bizim gibi imalatçılara getirir. Tamirini yaptırır bize, e, müşterisine teslim eder, eder. Bu şekilde ilerler. Biz ekstradan ne yapıyoruz? E, bayi dışında bu şekilde imkanı olan son kullanıcılara da yardımcı olmak anlamında böyle videolar, içerikler üretip çekiyoruz, paylaşıyoruz yani sizlerle. E, sizlerden de ricamız arkadaşlar, videoları beğenip paylaşın. Bu on saniye, on beş saniye gibi çıkan reklamlarda da atlamadan izleyin ki bize de maddi olarak dönüş olsun. Ee, yani biz de kazanalım. Sonuçta biz parasını siz vermeyeceksiniz, YouTube verecek. Sadece bir on on beş saniye bize ayıracaksınız. Reklamı izleyeceksiniz. Yani aşırı dört saat, dört dakika, beş dakika reklamlar çıkıyor. Onu da atlayın. Onunla problem yok. Bize de böyle destek olmuş olabilir olursunuz. Ee, onun dışında dediğim gibi e, bundan sonraki videoda şey yapacağız arkadaşlar. E, şimdi fiyat çalışması yapıyoruz. İşte pencere e, belli bir fiyat ayarlanacak. Kapıda belli bir fiyat ayarlanacak. Yani bayiye verdiğimiz fiyatla son kullanıcıya e, vermeye çalışacağız. Zaten e, malum ekonomiyle ilgili sıkıntılarımız var ülkemizin. Dünya genelinde de var. Ülkemizde daha fazla hissediliyor. Ondan dolayı hani insanlara da yardımcı olmak anlamında hem de biz kendi çarkımız işlesin e, anlamında böyle bir kampanya yapacağız. Bilginiz olsun. E, kargo olarak gönderebileceğiz. Fiyatları işte fiyat çalışması yapıyoruz arkadaşlar. Hani bizi de kurtaracak. E, son bizim işte e, göndereceğimiz müşterileri de sizleri de etkilemeyecek bir fiyat ortalamasını baz alıp o şekilde paylaşım yapacağız. E, şu anda dediğim gibi e, tamamen e, fiyat çalışması yapıyoruz. Kapı ve pencere olarak demonte halde gönderiliyor. İnanın arkadaşlar, montajı çok kolay. Zaten kanalımızda montajı ile ilgili videolar var. Daha da fazla videolar gelecek. Yani videoları revize ediyoruz. Yeniliyoruz. Yani unuttuğumuz şeyler oluyor. Mesela bir video çekmişiz ama içinde e, ekstra bir şeyden bahsetmeyi unutmuşuz mesela. Tekrar revize ediyoruz. O videonun yenisini çekiyoruz ki sizlerle paylaşıyoruz. Elimizden geldiğince sizlere bilgiler vermeye çalışıyoruz. Bu videomuz da böyle olsun. Dediğim gibi arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi şu şekilde pencere sinekliğimiz, pileli akordeon dediğimiz sinekliğimizi revize ettik, yeniledik. Örnek veriyorum, bunu müşteri kaç sene kullandı? dört sene, bir dört sene, beş sene daha kullanır bu şekilde. Yani sadece tülünü değiştirerek bu işlemi gerçekleştiriyoruz. Bu videomuz da böyle arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.